Mi? Abla, sinek var mı sinek? Sinek yok mu sinek? Sineğe getir bana abi, sineğe. Sinek lazım bana, sinek. Sizin evde sinek var mı abi sinek? Bana sinek lazım. Sineğin yaşını söylesen abi. Yaşına göre ilaç getirin. Sivrisinek, kara sinek yakalıyor abla. Sineğe elli elli yakalıyor abla. Sinekleri yapıştırıyor abla. Sinek yok mu sinek? Sivrisinek, kara sinekleri yapıştırıyor abla. Sineğe yakalıyor. Sinekleri idam ediyor idam. elli elli yakalıyor abla. Sinek yok mu sinek? Sineğin yaşını söyle bana. Kaç yaşında sinek? Ona göre ilaç vereceğim ona.
Sinek olan varsa söylesin. Kara sinek. Beyaz sinek. Yeşil sineklere de var mı? Büyük böcekli, büyük gözlü.
Abla sizin evde sinek yok mu? He? Hiç yok.
Yapıştırıyor.
Yapıştırıyor sinekleri abla. elli elli yakalıyor abla. Sinekleri yakalıyor sinekleri. Sinekleri yapıştırıyor sinekleri. Sivrisinek, kara sinek yakalıyor arkadaşlar. Sinekçi geldi sinekçi. Sinek bansı geldi.
Sinek katili geldi, sinek katili.
Sinek katili geldi. Sinekleri yapıştırıyor sinekleri. Ağrı at, odaya at, balkona at abla.
Biliyorum.
Sinek yok mu sinek?
Enişte.
Söyle abi.
Bu da bu da sinek ama var burada hiç yapışmaz ya baksana.
Bu sinek mi yapıyor?
Ya sinek bu.
Onu yollayacak için oğlu sağlık ocağına. Onu muayene altına alacak. Erkek mi nedir muayene edeceksin. Kontrolü altına alacak.